قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.
İki kanadı olması lazım bir amelin yücelmesi için. Birinci kanat ihlastır, ikinci kanat da ittibadır. Bir insan amel işlerse, namaz olur, zekat olur, hac olur, emri bil maruf olur, derse gelip dersi dinlemek olur veyahut da buradan insanlara hitap etmek olur, fark etmez. Ne olursa olsun, eğer o amelde Allah'tan başkası gözetilmişse, Allah'tan başkası irade edilmişse, Allah'tan başkası onun niyetinde, kastında varsa bu adam kendine yazık etmiş. Bu adam kendine acımamış. Bu adam kendine, bu adam kendisine acımamış ve kendisini ve zamanını heder etmiştir. O zaman biz ibadetlerimizde ihlaslı olmalıyız. İhlassız bir ameli Allah kabul etmez. Allah Azze ve Celle ibadetlerin yüzde doksan dokuzunu kabul etmez. Yüzde yüz Allah'a ait olacak. Yüzde biri Allah'tan başkasına yönlendirsen, çevirsen, Ahmet beni duysun, ne güzel okuyor maşallah. Ali beni duysun, ne güzel bir kıraatı var maşallah. Ne, ne kadar uzun namaz kılıyor dese amelini zayi eder. Allah hiçbir şekilde müşriklerin ve riyakarların amellerini kabul etmez. Kur'an-ı Kerim tev- tevhidi ve ihlası gerçekleştirmek için indirilmiş bir kitaptır. وَمَا أُمِرُوا اِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلُصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ. Onlar hanifler olarak, tevhide yönelenler olarak ve dini Allah'a halis kılmaktan başka hiçbir şeyle emredilmediler. Allah sadece onlara dini Allah'a halis kılın ve hanifler olun. Halis, ihlas, içinde Allah'tan başkasının hiçbir şekilde niyet edilmediği, irade edilmediği dine halis din diyoruz. Amele halis amel diyoruz. İhlaslı amel diyoruz. İnnemel a'malu binniyat. Ameller niyetlere göredir. Ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Herkese niyet ettiği vardır. Herkese niyet ettiği vardır. Femen kânet hicretuhu ilallâhi ve rasûlih. Kimin hicreti Allah ve Resulüne ise fehicretuhu ilallâhi ve rasûlih. Onun hicreti Allah ve Resulünedir. Onun hicreti Allah ve Resulünedir. Ve men kânet hicretuhu lidunya yusibuhâ. Kimin hicreti dünyaya ise yusibuha, dünyada isabet edecek, kavuşacak bir makam mevkiye ise ev imraatin yenkihuha veyahut da nikahlamak istediği bir kadınaysa fehicretuhu ila ma hacara ileyhi, onun hicreti de hicret ettiği şeydir.
Burada sadece cihat misal verilmiş. Bu cihadı kaldırsanız yerine namaz koysanız aynıdır. Kimin namazı Allah içinse onun namazı Allah içindir. Kimin namazı Allah'tan başkası içinse onun namazı Allah'tan başkası içindir. Kimin daveti Allah içinse onun daveti Allah içindir. Kimin daveti Allah'tan başka bir şey içinse onun daveti Allah'tan başka bir şey içindir. Kimin orucu, kimin zekatı, kimin haccı, istediğiniz maddeleri buraya koyabilirsiniz. Senin amelindeki niyetin neyse senin Allah katındaki değerin odur. O zaman ihlassız, niyetsiz Allah Azze ve Celle ibadet kabul etmez. Salih amelin birinci yönü ihlastır. İkinci yönü ittiba. Bir insan yani sadece Allah için de namaz kılsa, oruç tutsa, zekat verse, hacca gitse, cihad etse, emri bil maruf nehy anil münker yapsa, lakin sadece Allah için ama peygambere muhalefet ederek bunu yapıyor. Veyahut da peygamberin istediği şekilde namaz değil. Peygamberin gösterdiği şekilde namaz değil. Peygamberin tuttuğu şekilde oruç değil. Pe- Peygamberin eda ettiği şekilde hac değil. Peygamberin toplumlara ifade ettiği şekilde emri bil maruf nehy anil münker değil. Bu adamın ameli de batıldır, reddedilir ve bundan kabul edilmez. İhlas var ama sen Allah'a ibadet ederken Allah'ın sana gösterdiği ibadetlerle Allah'a ibadet etmek zorundasın. Hristiyanlar gibi ruhbanlık türetip onunla Allah'a ibadet etmek Müslümanların dininde yoktur. Müslümanların dininde yoktur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: "Men ahdese fi emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve rad." Kim bizim bu dinimizde bir şey ihdas ederse, türetirse o merduttur, kabul edilmez. İster hayır görsün onu, ister şer görsün, önemli değil. Kim bizim bu dinimize bir şey eklerse merduttur. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve rad." Kim bir amel işlerse işlesin, hangi amel olursa olsun, leyse aleyhi emruna, o amelin üzerinde bizim emrimiz yoksa red, merduttur. Sen namazı peygamberin gösterdiği şekilde kılacaksın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne dedi? Sallu kema ra'eytumuni usalli. Beni nasıl namaz kılarken görüyorsanız o şekilde namaz kılın. Huzu anni menasikakum. Hac farizasını, hac ibadetlerinizi benden öğrenin diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sen kafandan hac yapamazsın. İstediğin şekilde namaz kılamazsın. İbadetlerin keyfiyeti insanlara bırakılmamış. Allah kendisine ulaştıran bütün kapıları kapatmış. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın açtığı kapı hariç. Men abadallaha bi gayri ma unzile ala Muhammed. Kim Allah'a Muhammed'e indirilen dinin dışında başka bir dinle ibadet ederse fakat kefere bi icma'il mille. Müslümanların icmasıyla kafirdir. Sadece İslam diniyle ibadet edersen, İslam şeriatıyla ibadet edersen Allah senden ibadet kabul eder.
O halde kardeşler, bu dinin anlaşılması, fehmedilmesi gerekir. Anlaşılan ve fehmedilen dinin ihlaslı bir şekilde Allah'a sunulması gerekir.